İnsanlar ve hayvanlar arasındaki farklar, biyolojik, zihinsel ve sosyal açılardan ortaya çıkar. bir. Zihinsel kapasite. İnsanlar, gelişmiş bir soyut düşünce ve problem çözme yeteneğine sahipken, hayvanlar genellikle içgüdüsel davranışlarla hareket ederler. İnsanlar dil, sanat ve matematik gibi kavramlarla meşgul olabilirler. iki. Dil ve iletişim. İnsanlar karmaşık dilleri kullanarak soyut ve çok katmanlı iletişim kurabilirler. Hayvanlar da iletişim kurar, ancak bu daha sınırlı ve çoğunlukla içgüdüseldir. üç. Toplum ve kültür. İnsanlar yasalar, dinler ve toplum normları gibi kültürel yapılar oluştururlar. Hayvanlar da gruplar içinde yaşar, ancak insanlardaki gibi karmaşık kültürel sistemler geliştirmezler. Bu farklar, insan beyninin daha büyük ve karmaşık yapısından kaynaklanır ve insanları diğer hayvanlardan ayıran temel unsurlardan biridir.